STARK kanalına hepiniz hoş geldiniz. 9000 liralık kasayla gene yeni oyun olan, hayda, kartalların dizilişine bak. Zeus and Hades'teyiz. İyi aldık. 5x'ten ince bir şey. Çok ince. Vardır bir 400'ü be. Oo, güzel. Güzel bir başlangıç oldu dostlar. Kanalımı takip etmeyi, beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Her gün yeni yeni oyunlarla sizlerle beraberim. 900'de başladık. Direkt 10.200 olduk. Çok güzel bir başlangıç. Umarım devamı da aynı şekilde devam eder. Hades'e bir geçiş yapalım. İnce ince bir Hades'ten de bir yoklayalım. Bu oyun her zaman Hades'ten kazandırdı bana. Bilmiyorum sizde nasıl, yorumlarda beklerim. Yorumlarınızı beklerim daha doğrusu. Böyle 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 ince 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 çevirip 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 uzun süre bir şey almadığım, sonradan da güm diye patlatan bir oyun kendisi. Yeni çıktığı Pragmatic Play'in yeni oyunlarından. Umarım çok güzel kazançlar alanlar vardır aranızda. Bana genelde hep bu Olympus abiden, Zeus'tan yani kazanç sağladı. Takip eden arkadaşlar biliyordur. Eski kayıtlarımda var. Çok güzel bir kazanç. Sen ne yaptın lan? 25 lirada sen ne yaptın? Abi 10 Kartal, bilmiyorum kaç para aldık. Ben şok. Ben iptal yok abi. Şakasın. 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 Bu ne lan? Arkadaşlar bildiğim, güvendiğim ve sürekli olarak oyun oynadığım siteler yorumlarda sizin için sabitledim. Abi çok güzel kazanç oldu. Çok güzel, çok güzel. Tertemiz kasayı ikiye katladık. Hadi bir de bonus. Hadi bir de bonus. Lan ilk defa görüyorum böyle bir şeyi. Gerçekten harika. <laughs> Hadi bakalım. Kanalımı takip etmeyi, beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Telegram'dan yorumlarınızı bekliyorum dostlar. Şöyle 25'ten ince ince bir de Zeus'a geçelim. Abi 3 çarpan nedir öyle ya?
Bir kere de Zeus'tan görelim şu hareketleri. Ulan hep mi Olympus'tan denk gelir? Hep mi Olympus'tan denk gelir? Bana hep öyle oldu. Bilmiyorum sizlerde nasıl. Hadi lan. 3 tane şundan getir de. Abi, güzel bir kasa çekimi yaparız buradan. Hop bir tane daha lan. Ay 2'de kaldı. Lan 3'te kaldı. 20 vardı, 9 vardı. 29'dan var ya. Abi bugün bu oyun gerçekten çok garip. Bugün bu oyun gerçekten çok garip. Hadi bakalım devam. Devam devam. Durmak yok. 25'ten yolumuza devam. Bir de free spin. Bir tane de free spin. Harika olur. Yalnız temin yani gerçekten 29x olacaktı. Hani 3x'e 3000 aldık. Neyse devam. Arkadaşlar çok güzel bir Telegram kanalımız var. Hepinizi bekliyorum. Muhabbet, sohbet, eğlencenin yanı sıra yakın bir zamanda hediyelerimiz ve bonuslarımız olacak. Bunlardan da faydalanabilirsiniz. Ben Deniz Stark. Her gün yeni yeni içeriklerle sizlerle beraberim. Takip edip beğenirseniz kanalımı çok mutlu olurum. Bana sormak istediğiniz bir şey olursa da Telegram'dan istediğiniz her an bana ulaşabilirsiniz. Zeus ve Hades abinin oyunundayız. Güzel gidiyoruz. Güzel. Şu an bir rolanti aldı. Gerçekten umurumda değil. Kasayı direkt katladık çünkü. Üstüne de bir 3000 aldık. Tuzu biberi oldu. Ne var? J var. 2x'ten J var. Başka da bir şey yok. Aynı hareketlerin devamını yaparsa kasayı 4'e 5'e katlayabiliriz. Umudumuz o. Şu an çok keyifli bir oyun. Gerçekten böyle rahat rahat. 25 mi basıyorum? Ulan umurumda değil. Almışım kasayı, katlamışım 2'ye. Hatta 25'i şöyle biraz daha arttıralım.
İşte bunlara çarpan lazım. Bunlara şöyle güzel güzel teminki gibi ortaya göbekten 3 çarpan. 2 tane olsun 26x olsun, ona da razıyız. Ne varsa Zeus'ta var, Olympus'ta var abi. Döndüm buna. İyi besledik Hades'i. Buradan tekrardan güzel bir kazançla yükseliriz inşallah. Hadi bakalım. 45'ten ilerliyorum. Hatta şöyle yapalım. 80'e alalım. İbreyi arttıralım birazcık. 3 tane be. 3 tane be. 100 lira. Her basış 100 kayme. Lan. 2'de kalma. Peki. Bayağı bir düşürdüm. Garip garip taktikler deniyorum arkadaşlar. Sizlere de tavsiye ederim. Böyle saçma sapan oyunlarda, hani oyun saçma diye söylemiyorum. Saçma sapan taktiklerle diyelim çok güzel kazançlar aldık. Ne oldu, ne düşünüyor? Şimdi arttırma zamanı. Hadi ama bu aralar güzel bir şey. Ya bu oyunda böyle uzun süre gerçekten boş boş geçiyor. Gerçekten şu Hades'ten hiçbir şey görmedim. Hiçbir hayrını görmedim. Ne hikmettir bilmiyorum. Olympus yağdırırken bu böyle takılıyor kendi kendine. O yüzden bunun oyunlarını kısa tutuyorum genelde. Ama daha fazla böyle giderse devam etmem abi. Kasayı katlamışım. Hatta 10.000 lira harika bir kazanç almışım. Yoluma bakarım. Kendi bilir.
Daha sonra tekrardan yoklamaya gelirim. Arkadaşlar, her zaman söylediğim gibi bildiğim, güvendiğim siteleri yorumlarda sizlerle paylaştım. Bilmediğiniz yerlere paranızı kaptırmanızı istemem. Yorumlarda paylaştığım siteler hakkında da bilgi almak isterseniz Telegram kanalımıza size her zaman beklerim. Ben buradan direkt cash out'a doğru yollanırım abi. Sabitledim, düzledim, 20.000 tertemiz bir kazanç. Kendinize iyi bakın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.